Herkese geçmiş olsun, sınav geride kaldı. Madem herkes sınavla ilgili konuşuyor, dedim ben niye konuşmayayım? Ama baştan uyarayım, söyleyeceklerimin hiçbir bağlılığı yok. Herhangi bir şekilde dediklerimin doğru çıkacağını iddia etmiyorum. Şimdiden sonra ne olacağını da kimse bilemez zaten. Kesin şöyle gelir, kesin böyle gelir diye bir şeyler iddia edenler de muhtemelen hiçbir şey bilmiyordur. Çünkü bilemezsiniz, bu kadar basit. Ama bilemeye bilemeye biraz kendi tahminlerimden ve kendi yorumlarımdan bahsedeceğim. Bugün dışarısı biraz gürültülü, umarım çok fazla ses gitmiyordur mikrofona. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle TYT 2024'ten başlıyorum. Ben kendim sınava girmedim, zaten Amerika'dayım. Nasip olursa seneye öbür seneye falan girip kendi sınav anını görüp yorumlarım sınavı. Ama bugün çevremden gördüklerimden, duyduklarımdan falan bahsedeceğim. Bunlarla genel bir yorum getireceğim. Bir de bir anket açmıştım her ders için ayrı ayrı işte. TYT, matematik nasıl geçti, Türkçe nasıl geçti, sosyal nasıl geçti gibi. Biraz da onları göz önünde bulundurarak genel bir yorum yapacağım. Çok uzatmamaya çalışacağım. Hadi girelim. TYT Türkçe, TYT Türkçe ile ilgili çok sıra dışı bir şey gelmemiş sınavda açıkçası. Türkçe her sene belli bir zorluğu olan bir ders. Ki zaten hani TYT içinde 40'ta 40 yapan, fullleyen kişinin en az olduğu ders Türkçe. Yani sosyal matematiği fullleyen insanlar oluyor ama Türkçeyi fulllemek çok zor bir şey. Benim de iki tane yanlışım vardı Türkçeden geçen yıl. Durum yine çok değişmemiş. Fullemesi zor bir ders Türkçe ama aynı zamanda kolay soruları da oldukça fazla var. Hani soruların çeyreğini yapmanın en kolay olduğu ders muhtemelen Türkçedir. Türkçe'de 10 yapmak, matematikte 10 yapmaktan kesinlikle daha kolay bir iş. Bu senenin Türkçesi nasıldı? Benim anketimde çoğunlukla orta denmiş, sonrasında da zor denmiş. Zaten bu orta zor bence beklenen bir şeydi. Dediğim gibi çok büyük bir sürpriz olmadı. Soruların tamamına bakmadım ama ben de girsem muhtemelen tamamını doğru cevaplayamazdım. Türkçenin doğası öyle. Sonra TYT sosyal. Asıl zurnanın zırt dediği yer. TYT için konuşuyorum. Neden böyle? Çünkü şimdiye kadar hep şey denirdi işte, MSÜ'de bilgi soruyorlar ama TYT sosyalde hep yorum soruluyor. İşte çok fazla bilgi bilmeniz gerekmiyor. Bunu ben de demiştim. Yani tarihteki soruları genel kültürünüzü yorumlarınızla harmanlayarak fullleyebilirsiniz gibi. Ama bu sene hiç öyle gelmedi. Hatta bu sene, belki de geçen sene de MSÜ'de bilgi soruları biraz azaldı. Önceki yıllarda daha çok vardı. Ve bunlar TYT'ye kaydı. Bu sene de tarihte hani Yassıçemen Savaşı ile ilgili bir soru vardı. Direkt bilgi sorusu. Benzer şekilde diğer derslerde de yorumlamanın zor olduğu sorular vardı. TYT Sosyal'in önceki yıllara kıyasla zor geldiğini söylemek tabii ki mümkün. Ama sıralamaları çok değiştirecek midir? Bence çok değiştirmeyecektir. Çünkü TYT az sorusu olan bir alan. Bir matematiğin zor gelmesi gibi sınavın genelini etkileyemiyor. Matematik demişken TYT matematiğe geçeyim. TYT matematikte de benim anketimde çoğu kişi orta dedi. Ki matematik normalde orta düzeydeki soruları bile zor bulunan bir ders. Bu sınavda çoğu kişinin en çok zorlandığı ders. Ona rağmen ankette orta çıkması matematiğin çok da zor olmadığını gösteriyor. Muhtemelen 2023 veya 2022'ye benzer bir matematik vardı. Ama belki onlardan biraz daha zor olabilir. Ama tabii ki 2021 kadar zor değildi. Onu söylemek lazım. Sonra TYT Fen. TYT Fen'de benim anketimde yine orta diyenler birinci çıktı. Sonra kolay diyenler vesaire vardı. Bu anketi hani eşit ağırlıkçıların, sözelcilerin de doldurduğu düşünülürse Fen'in de çok zor olmadığını söylemek mümkün.
Genel olarak TYT'de sosyalin zor olduğunu, bilgi sorularının sorulduğunu ama diğer derslerde çok büyük sürprizler olmadığını söylemek mümkün. Umarım çoğunuz için iyi geçmiştir TYT. Şimdi AYT'ye geçelim. TYT'den sonra muhtemelen sizde bir şey düşüncesi oluşmuş olabilir. Özellikle netleriniz çok iyiyse demişsinizdir hani bu TYT'de çok ciddi bir şekilde eleyici bir ders yoktu. Tabii sosyal vardı ama sosyal az sayıda soru içerdiği için sıralamayı aham şaham etkileyen bir ders değil. Hani insanlar muhtemelen düşünmüştür acaba yığılma mı olacak? AYT kolay gelirse çok büyük yığılma olur, ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Ama AYT çok kolay gelmedi. Aksine zor geldi, zor. Matematik gerçekten çoğu kişiye çok zor gelmiş. Çok iyi netler yapanlara da zor gelmiş. Düşük netler yapanlara da zor gelmiş. Peki 2021 gibi miydi? Buna az sonra geleceğim. Önce edebiyat ve fenden bahsetmek istiyorum. Yine kendim soruları çözmedim ama duyduğum kadarıyla edebiyat kısmında çok zorlamamışlar. Özellikle eser yazarlarda, eser içerik kısmında vesaire. Hani eser içerikte yüzlerce roman var. Hepsinin içerikleri, karakterleri çok zor sorular yazılabilir. Ama eser içerikte yaprak dökümü sorulmuş. Yani yaprak dökümünü <laughs> Türkiye'de herkes en az bir iki tur izlemiştir. Seneye de Aşk-ı Memnu sorulursa şaşırmayacağım. Geri kalan soruların da aşırı zor olmadığını söylemek mümkün. Tabii ki çok kolay mıydı? Bunu diyemeyiz çünkü edebiyat, tarih, coğrafya kısmı da aynı TYT Türkçe'de olduğu gibi fullemesi zor bir alan. Fulleyen kişi sayısı gerçekten az, bu sene de az olacaktır. Ama TYT'deki diğer dersler için dediğim gibi bunun da zor olmadığını söylemek mümkün. Asıl dananın kuyruğu matematikte koptu. <laughs> Ama matematikten önce bir de feni konuşayım. Fende de yine herhangi bir derste sıra dışı bir zorluk yok. Mesela 2021'in fiziğinde gerçekten çok zor, çok eleyici sorular vardı. Tabii ki bu sınavda da olmuş olabilir ama 2021 kadar zor bir fizik yoktu. Biyoloji için de benzer şeyler söylemek mümkün. Biyolojide de aşırı zor sorularla karşılaşmadık. Benim anketimde de açıkçası o şekilde cevaplandırdınız. Biraz da onu temel alarak konuşuyorum. Kimyanın da yine orta düzey olduğunu söyleyebiliriz. Ama biyoloji ve fizikten bir tık daha zor olduğunu söylemek de mümkün. Benim çevremden duyduklarım da, anketteki cevaplar da biyoloji ve fiziğe göre kimyanın daha eleyici olduğunu söylüyor. Ama aşırı zor bir kimya vardı, öldük bittik diyemiyorum. Sayısalcılar için de dananın kuyruğu matematikte koptu, matematikte. Şimdi gelelim matematiğe. Matematik ve geometri. AYT matematik kısmı o 40 soru. Şimdi normalde AYT için şu söylenebilir. Hani 180 dakika var, 80 soru var. Matematik dışındaki derslerde hızlı bir şekilde çözülebiliyor. Matematiğe çok fazla vakit kalıyor. Zaman sıkıntısı yaşamaz pek kimse denir. Ama bu sınavdaki gibi zor bir matematik geldiğinde sınav 180 dakika da olsa zaman sıkıntısı yaşayanlar olmuş. Çok iyi netler yapan öğrencilerden de soruları yetiştiremeyenler, bazı soruları hiç bakamadığı için boş bırakanlar olmuş. Bu sınavdan sonra çok moral bozucu olabiliyor. Normalde daha yüksek netler yapıyorken daha düşük bir netle karşılaşıyorsunuz. Ama bence bu iyi bir şey çünkü sınavın eleyici olması yığılmaları önleyen bir durum. Ve özellikle dereceye oynayan kişilerde üst sıralamalarda eleyiciliği yüksek bir sınav bence istenen bir şey olmalı. Aslında düşük sıralamalar için de geçerli. Bu her türlü sıralama için geçerli. Kolay bir sınav geldiğinde bir yanlış eksik, bir yanlış fazla yaptığınızda çok büyük sıralama oynamaları olabiliyor. Eleyici bir sınav geldiğinde o kadar büyük sürprizlerle karşılaşmıyoruz. Matematik gerçekten zor bir matematikmiş. Kimisi 2021 kadar zor olduğunu söylüyor. Kimisi 2021'den daha zor olduğunu söylüyor. Diğer dersler için böyle aşırı zordu, öldük bittik demek mümkün olmasa da AYT matematik gerçekten öldürmüş, bitirmiş. Oldukça zor bir sınav sorulmuş. Soruların tamamı ÖSYM tarafından yayınlandığında da ben bir açıp hepsini çözmeye çalışacağım. O zaman belki daha detaylı bir yorum videosu da yapabilirim. Peki herkesin aklındaki soru, sıralamalar nasıl olur? Hangi yıla benzer? 2021 gibi mi gelir? 22 gibi mi gelir? Ne beklemeliyiz? Biraz da bunlar hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle başta da dediğim gibi bunu kimse bilemez. Şu yıla benzer, şöyle gelir, böyle gelir demek sınav açıklanana kadar mümkün değil. Kesin şöyle gelir diyen de bir şey bilmiyordur, o net. Ama ben biraz kendi tahminlerimden bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle sınav son 2 yılın sınavlarına göre zordu. 2023'te ve 2022'de diğer sınavlara kıyasla daha kolay sınavlarla karşılaştık ve bunun sonucunda da herkesin netleri çok yüksek oldu. Bu da büyük yığılmaları beraberinde getirdi. Yüksek netler yapıp istediği sıralamayı alamayan insanlar oldu. Bu sene o iki sınava benzemiyor. Özellikle AYT matematikte çok büyük bir zorluk var. Peki 2021 gibi miydi? Bence o da değildi. Neden değildi? Çünkü 2021'in öncesinde o derece zor bir sınavla karşılaşılmamıştı ve insanlar o kadar zor sorulara da çalışmıyorlardı. Öyle olunca o sene girenler için çok büyük bir sürpriz olmuştu. Aynı zamanda 2021'de sadece AYT matematik değil, az önce de bahsettiğim gibi AYT fizikte de zor sorular vardı. Aynı zamanda TYT matematik de çok zordu. Bir de bunun üstüne TYT o zamanlar 135 dakikaydı. Biz son 3 yıldır 165 dakikalık TYT'lere giriyoruz ve 135'lik bir TYT'nin zorluğuyla 165'lik bir TYT'nin zorluğu arasında tabii ki farklar var. Hani aynı sınav gelirse 165 dakikada insanlar daha yüksek netler yapıyor. O yüzden benim tahminim, sadece tahmin. Öyle olur öyle gelir demiyorum. Sadece tahminim 2021 ile 2022'nin arasında bir sıralama gelecek ve bunların içinden de 2021'e biraz daha yakın bir sıralama olmasını bekliyorum. Ama sadece tahmin, ben sallıyorum yani şu an. Hani seneye Beşiktaş şampiyon olur demem gibi bir şey. Bunu kimse bilemez. Benim tahminim bu şekilde ama tam tersi de gelebilir. Belki 2021'e göre bile çok çok daha zor bir sınavdır bu. Belki 2022'ye benzeyen bir sınavdır. Herkesin dediğinin çok tersi şeyler olabilir. Ama dediğim gibi tahminim 2021 ile 2022'nin arasında ve 2021'e daha yakın sıralamalar geleceği yönünde. Yorumlamam bu kadar efendim. Hepinize tekrardan geçmiş olsun. Umarım sınavınız iyi geçmiştir ve rahatlamışsınızdır artık. Artık stresi geride bırakma zamanı. Sıralamalarla ilgili, tercihlerle ilgili ve YKS 2025 ile ilgili videolar da tabii ki gelecek. Bu sınav senesinde beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Hepinize iyi üniversiteler dilerim. Günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar. Görüşürüz.